Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tarafından müjdelenen Raybüs treniyle Diyarbakır'dan Batman tren garına gelen ilk yolcular davul zurnayla karşılandı. Raybüsün ilk yolcularına Batman Valisi Hulusi Şahin karanfil verdi. Vali Şahin ve beraberindeki heyet daha sonra trende incelemelerde bulundu. Basın mensuplarına açıklamada bulunan Vali Şahin, Raybüs vasıtasıyla tren yolculuğunda kalitenin arttığını belirtti.
Raybüs seferlerinin ilkini beraberce karşılamış olduk. Batman-Diyarbakır arasında çok büyük bir yolcu sirkülasyonu var ve böyle bir faaliyetin Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın yolcu kapasitesi açısından da faydalı olacağını biz defalarca ifade etmiştik.
dört vagonlu iki yüz altmış iki yolcu kapasitesine sahip Raybüs, Diyarbakır-Batman arasında karşılıklı olarak iki sefer yapacak.